D-Smart ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Semih Sezerli ile yine keyifli bir programın açılışındayız. Semih selamlar, nasılsın?
Selamlar, mutlu günler diliyorum sevgili Nazlıcan. Mutluyum, güzelim.
Evet, güzel bir haber.
Milli takımımız iyi gidiyor, İnşa süreci olumlu. Şimdi bir konuşacağız heyecanla.
Evet, İspanya'da deplasmanda A milli takımımız gerçekten bizleri sevindirdi ve iyi, güzel bir beraberlikle ayrıldık öncelikle. Tabii senden dinleyeceğiz. Yorumlarına başlayalım. Neler dersin bu güzel skorla ilgili?
Teşekkürler. Bunu sadece bir beraberlik olarak tabii anlatmamak lazım.
Tabii.
Yani herhangi bir takımla berabere kalmak değil, İspanya milli takımı.
Kesin.
Bazı metaforları severim. Ehline denk gelmeyen her şey ziyan olur. Can da inci mercan da diye güzel bir metaforik söz vardır. Montella'ya çok yakıştırıyorum bunu. Çünkü Sayın Vincenzo Montella bu işin ehlidir. Ve Vincenzo Montella bu işin ehli olduğu için A milli futbol takımımızın oyununu da oyuncu grubunu da geliştiriyordur. Özetim bu. Bu grafikle alakalı bence çok kritik. İspanya ile 2-2 berabere kalan Türkiye A milli futbol takımı diyor. Bu deplasmanda mağlubiyet almadığı ilk maçı oynadı. Düşünebiliyor musun?
Aynı zamanda İspanya'da gol yemeyen, gerçekten hiç gol yemeyen bir takım.
Hiç gol yemeyen. Şimdi şöyle söyleyebilir miyiz? İspanya milli takımı FIFA dünya sıralamasında birinci sırada. 2. Son Avrupa şampiyonu. 3. Bu gruplarda hiç gol yememişti bize kadar. 4. Neredeyse maçlarında hiç pozisyon bile vermemişti. Şimdi bu tarz takımlara karşı, yani reputasyonu yüksek, saygınlığı yüksek, dünyanın bir numarasına karşı başa baş mücadele etmek kolay değildir. Bir kere bu yüzden kutlamak lazım.
Kesin.
Özellikle ikinci yarıdaki oyunumuz takdire şayendi. Bazı bölümlerde baskın oynadık, bazı bölümlerde başa baş mücadele ettik. Şimdi insanlar zannediyor ki ya işte İspanya'ya karşı neyi konuşuyoruz? Bakın şunu unutmamak lazım. Biz hala inşa dönemindeyiz Montella ile beraber. Ama İspanya milli takımı demek bir gelenek ve oyun kültürüdür. Son 20 küsur yıla ambargo uygulayan dominant karakterli bir milli takımdan bahsediyoruz. Onlara karşı öyle bir iki maçta kafa tutmak kolay değildir. İspanya ve İspanyagillerle sevgili Nazlıcan oynamaya devam edeceğiz ki deneye yanıla doğruyu bulacağız. Bak birkaç ay önce oynamıştık. 6-0 bitti.
Evet.
Çok eleştirildi. Biz de belli noktaları eleştirdik. Döndük. 1-0'dan 2-1 yapıp tutunabildiğimiz bir maç oldu. Bence çok pozitif, iyi bir test maçı uyguladık diyebilirim.
Skor 2-1 iken de gerçekten ekranlara yansıyan büyük bir gururu paylaştı tüm Türk milleti diyebiliriz.
Kesinlikle buradaki kritik nokta şu, tarihe de gidiyorum.
Oynadığımız İspanya deplasmanında ilk defa bir beraberlik almışız. Ve İspanya'ya karşı deplasmanda tarihimizde ikinci ve üçüncü golü attık. Yani bundan önce 1954 yılında Recep Adanır sadece İspanya deplasmanında bir gol atmış. Onun dışında golümüz yoktu.
Tarih yazıldı 18 Kasım günü diyebiliriz. Peki bu arada Semih, grafiklerden önce Montella da çok eleştiriliyordu bir önceki mağlubiyetimizle ilgili İspanya karşısında. Bununla ilgili yorumunu merak ediyorum.
Evet, şunu söyleyelim, Montella sürekli eleştiriliyor. Biz böyle bir profili belirleyip ona düşmanlık duymaktan keyif alıyoruz. Yani birine karşı düşmanlık duyarak beslenen bir futbol organizasyonuyuz. Ne yazık ki Montella hala vatanın, milletin bir kısmını ikna edebilmiş değil. Montella alakalı söyleyeceğim şu: bir teknik direktörde ne ararsın? Bir, temsil kabiliyeti. Montella A milli futbol takımımızı çok iyi şekilde temsil ediyor. İki, sevk ve idare, takım yönetimi, ekip ruhu, takımı bir arada tutmak ve formatı oturtmak. Üç, sevk ve idare dedik, temsil ve kabiliyet dedik. Onun dışında da davranış ve duruş. Saha kenarında da duruşu karizmasıyla gayet Montella iyi yönetiyor. Merkez santraforun yok. Santraforsuz bir oyun inşa ediyor. Genç bir takım oyun kültürü inşa etmeye çalışıyor. Bunlar kolay olacak işler değil. O yüzden Montella'yı kutlamak lazım.
Tebrik ediyoruz. Evet, ilerleyebiliriz grafiklere. Kırılma anı.
Ne diyorsun? Deniz Gül'den bahsetmiştin.
Deniz Gül olacak tabii ki.
Evet. Yani şunu söylemek lazım bak şimdi. Maçın içinde kalmamızı sağlayan adam budur. Tebrikler bu çocuğa. Bizim çocukların hepsine tebrikler ama Altay Bayındır kurtarışlarıyla bizi sürekli maçın içinde tuttu. Altay kurtardı, arkadaşları maçta kaldı. Altay kurtardı, biz cesaretlendik. O yüzden maçın dedik ki kırılma oyuncusunu Altay yapalım.
Altay.
Maçın kırılma anını da dedik ki ilk attığımız gol. Sonra diyebilirsiniz ki mesela 2-1'de İspanya 2-2 yaptı, o da kırılma anı olabilir.
Doğru.
Bu bir fikirdir. Ama ben katılmıyorum. Çünkü hiç gol yemeyen İspanya'nın karizmasını çizen gol. Hiç bak sıfır gollü İspanya'ya karşı Deniz Gül karizmayı çizdi. Ayrıca sevgili Deniz Porto'nun santraforu bir yandan gelişime açık potansiyel bir oyuncu. Montella zaten geniş oyuncu havuzunda tutuyordu ve gerektiğinde, zamanı geldiğinde işte buyurun ilk 11 oynattı ve ilk 11'de tam kırılma anı, bak tam vuruş anından bahsediyoruz. Geriye doğru düşüyor, sırtı dönük, korner direğine doğru ters bir pozisyonda sağ ayağının dışıyla nefis bir vuruş yapıyor.
Çok şık, evet.
Bu nedir biliyor musun Nazlıcan?
Santrafor vuruştur. O yüzden Altay Bayındır'ı da Deniz Gül'e de hoş geldin golü diyoruz.
Semih, Altay Bayındır aynı zamanda bir ünvan da, yani kalecilikle ilgili istatistiklerde de iyi bir değerlendirme de almış galiba, değil mi?
Tabii çok yüksek seviyeye çıktı.
Aynen.
Uğurcan Çakır'dan sonra en çok kurtarış yapan kalecilerden bir tanesi oldu. Zaten gelişime açık bir oyuncu, potansiyelini biliyoruz ama işte kulüp takımı hariç milli takım teknik direktörü de bazen oyunculara dokunuş yapabiliyor. Diyorum ya, ehline denk gelmeyen ziyan olur, canda inci mercanda Montella. Bakın buyurun, oyuncularını da geliştiriyor. Yani milli takıma hizmet ederken sadece milli takıma hizmet etmekte kalmıyor. Belki Avrupa futboluna da hizmet edecek Montella. Deniz Gül'ü milli takımda geliştirerek, Altay Bayındır'ı milli takımda geliştirerek.
Bu sayede kendini de aslında milli takımı geliştirdiği noktada kendisini de geliştiriyor da denebilir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Geçebiliriz istersen.
Devam edelim. Evet.
Geldik en kritik noktalardan birine, değil mi?
Her zamanki gibi, evet.
Şimdi ikinci yarı bence bizim oyun değişimimiz çok etkileyiciydi. Neden? Şimdi ilk yarıya baktığımızda bu genel, Mehmet yönetmenim geniş açıdan da aldığımızda ortalama pozisyonumuz bu. Ne yaptı Montella? Gece de sen yazdın ya, bu takım üçlü mü oynuyor, beşli mi?
Evet. Evet.
Evet, 3 stoperle oynadı ama ağırlıklı beşli gibiydi. Bir hata, bir kusur diyelim, İspanya'yı kendi kalenden uzak tutman lazım. Kaleye yaklaştığında bireysel hata oranın artar. Çünkü pas pas yapıp %70'in üstünde dominant karakterle topa sahip olan zaten gelenekleri bu. Biraz ne zamanki savunma çizgisini hafif öne taşıdık, merkezde agresif olmaya başladık. Ardından duran top ve gol geldi. Bu bizim için kritikti. Yalnız ikinci yarıda takımımızın tabii 1-1'le çıkmak, yani geriden gelip 1-1 yapıp ikinci yarıya İspanya'ya ilk golü atma özgüveniyle çıkmak bence biraz takımı rahatlattı.
Doğru.
Sonrasında agresif tavrımız sadece geriye çekilen değil, öne doğru giden bir milli takım ister istemez İspanya'nın ezberini bozdu. Çünkü İspanya'da beklemiyordu bizim milli takımımızdan böyle bir coşku ve hareket. Evet, orada maçın kırılma oyuncusu Altay demiştik hatırlıyorsan bir önceki grafikte.
Hamle, evet. Aha.
Maçın kırılma anını söylemiştik. Bence maçın adamı da Orkun'dur.
Aa, Orkun tabii.
Orkun Kökçü ne zamanki ikinci yarı özellikle maçın içine girdi, takımın geçişlerdeki oyun konforu, hücum akışkanlığı, pas kombinasyonu tamamen yöneten oyuncu oldu. Geldi derine, zaten ortalama pozisyonda da gözüküyor. Derin oyun kurucu rolü. Buyurun.
Çok özür diliyorum. Salih Uçan'ın da ikinci yarıdaki golü.
Ağzına sağlık. İkisi arasında çok iyi bir uyum var. Çok iyi bir çift olmuş diyebilir miyiz sence?
Kesinlikle.
Salih'in oyunu çok iyi hatırlattın. Teşekkür ederim. Salih'in merkez oyunu Orkun'un ön tarafta özgürleşmesini sağladı. Mesela oraya girmeyeceğim ama işte Beşiktaş'ta Orkun biraz yalnız kalıyor. O başka bir program konusudur. Salih'in teması, pozisyon bilgisi, kesiciliği ve pas arasına girmesiyle beraber Orkun ne yaptı? Ön tarafta özgürleşti. Özgürleşen bir Orkun ön tarafta milli takımın 3. bölgede ikinci yarıda İspanya'ya karşı dominant karakterle bazı anları üstün oynamasını sağladı ki bence çok kıymetli. İlk golünde duran topta, kornerde dışa kavis ortasını yapan oyuncuydu. Orkun'un en iyi yaptığı işlerden biri. İkinci golde hem geçişi başlattı, pozisyonun başında o var. Sonunda da Salih Özcan'a, bak eşlikçi diyoruz ya, Salih Orkun'u rahatlattı.
Evet.
Orkun Salih'e göğsüyle yumuşacık indirdi ve Salih'ten muazzam bir vuruş geldi. Ferdi iyi başladı, iyi devam ediyor. İkinci golle iki kez yön değiştirdi. Artı bir oluyor, içeriye giriyor. Half space'e, iç koridora dalıyor. Oyun kurulumunda var. Ferdi'nin de gelişimi bence çok sağlıklı gözüküyor. Barış Alper Yılmaz çok düşük bir ivmelenme, yani aşağıya doğru ivmelenen bir Barış Alper vardı. İkinci yarıda o da geldi, sürpriz performans.
Hı hı.
İyi oldu, yaradı.
Aslında oyuncu eksikliklerimize, sakatlıklara rağmen de yine Montella'nın da rotasyonu ve oyun kuruşu adına güzel değerlendirmeler de almış.
Kesinlikle.
Değil mi?
Çok eksik bir İspanya. İspanya'nın eksiği bile fazladır. Bir kere bu konuyu kapatalım. İspanya'nın eksiği bile fazla. Çünkü onlar bir format içerisinde oynar. Dani Olmo'dan bahsediyorlar.
Hı hı.
İlk golü atan. Dani Olmo son Avrupa şampiyonu bu İspanya'nın 2000 Euro 2024'te en etkili, en iyi çıkış yapan oyuncularından birisiydi. Yani bunlara, İspanya'dakilere rotasyon olarak bakmayalım.
İlk 4 dakikada atılan golden sonra milli takımın moralinin bozulmaması da çok güzel avantaj değil mi?
Tebrikler yani. Gerçekten unuttuklarımı hatırlatıyorsun. İlk maç 6-0 bitmiş. Psikolojik olarak bir hezimet var. Bir özgüven kaybı ve kırılma. Asıl kırılmayı yaşamışsın. Dördüncü dakikada golü yediğin an ne hissedersin? Ne hissettik ekranlar başında? Dedik ki eyvah, bu galiba başka bir yere gidecek.
Böyle başladı.
Orası çok kritikti. Dördüncü dakikada golü yedin, sakin kaldın. Eğer panik yapsaydın maç başka bir yere giderdi.
Kesinlikle.
Dördüncü dakikadaki ilk golü yedikten sonra kırılmıyor olman, en azından biraz dengelemen ve sonrasında ilk yarının sonunda golü bulup hatta 1-0'dan 2-1'e dönüyor olman aslında mental olarak ve teknik taktik olarak da milli takımın iyi hazırlandığını söyleyebilirim.
Ki deplasmandaki yine muhteşem bir performans.
Ya deplasmanda daha önce tarihimizde bir gol atmışız İspanya'ya diyorum. 1954, 2025 yılındayız. Yani <laughs> bunları değersizleştirmemek lazım. Hep söylerim. Son şurasıyla alakalı bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Salih Özcan ve Deniz Gül playoff'ta %99 zaten 11 başlamayacak. Eğer bir sakat cezalı durum olmazsa. Ama bu maçta gösterdiler ki Salih Özcan ve Deniz Gül, biz bu takımın içinde bazen direkt ihtiyaç olduğunda bazen de rotasyonda en güçlü oyunculardan biri olacağız mesajını verdiler. Bir süre sonra gerek ve ihtiyaç olduğunda merkez santraforlu oyunda da Montella ne yaptı? Ben Deniz Gül'ü oynatacağım dedi. Bunu da gösterdi.
Pekala, maçın kırılma anlarından bahsettik. Son olarak bu elemelerde ve kendi playoff'umuzu garantilediğimizde söyleyebiliriz değil mi?
Evet. Tabii, tabii.
Semih, sana İspanya ile ilgili İspanya oyununu bir kısa yorumunu almak istiyorum.
Söyleyeyim. İspanya topa sahip olur. Pas pas yapar. Yana geriye öne dikine oynar. Ama artık yeni İspanya Nico Williams'larla, Yamal'larla beraber atletizmi de yükseldi. Yani sadece pas pas değil, dikine oynayan, koşu atan, atletizmi de yüksek bir İspanya. Eskiden daha çok pas. 2008-2010 yani Messi, Busquets, Xavi, Puyol dönemlerinde biraz daha pas odaklı bir takım vardı. Gene şimdi baktığınızda pası ve isabet yüzdesi yüksek çıkacak. Ama artık hibrit bir İspanya var ve dünyanın bir numarası. Ve biz 24 yıldır Dünya Kupası'na katılamıyoruz. 24 yıldır Dünya Kupası'na katılamıyoruz. İspanya ile başa baş oynamamız bekleniyor. Bu hayalcilik. Kolay değil. O yüzden de Montella'yı tebrik ediyorum. Bakar mısın?
Grubu ikinci.
Bizim maça kadar gol yememişti İspanya. Yani gol yemeyen bir İspanya'ya karşı 2 gol atmak tabii ki de önemli.
Kesinlikle.
2-1 öne geçmek tabii ki de önemli. İspanya'nın eksiği bile fazlasıdır. Ama bizim için öyle değil. Bizim eksiklerimiz çok önemli. Arda Güler, Kenan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, Abdülkerim Bardakçı, bak saya saya, Kerem Aktürkoğlu.
Kaan Ayhan.
Bunlar direkt oynayan oyuncular. Kaleci Uğurcan direkt oynayan.
Tabii.
Ha, Altay da belki direkt oynama mesajını vermiş olabilir. Şimdi bu noktada bizim buradaki son final.
Kesinlikle. Tabii.
Talihsizliğimiz neydi biliyor musun?
Neydi?
Dünyanın bir numarasıyla aynı gruba düşmek.
Doğru.
Buna Montella'nın da oyuncu grubunun da Sayın Hacı Osmanoğlu'nun da yapacak bir şey yok. Gerçekten talihsizliktir bu. Ama biz ona rağmen burayı iyi yönettik.
İkinci bitirmek muhteşem bir şey.
Ona rağmen iyi yönettik. 4 galibiyet aldık. Bir beraberlik aldık. Beraberliği de İspanya'dan bir ısırık alarak çektik götürdük. Yani iyi bir test maçı ve iyi bir test grubu oldu bizim için. Ve artık playoff'lardayız. Mart ayında oynanacak playoff. Playoff için rakibin isminden bağımsız. Şunu söylemek istiyorum. Biz hepsinden iyiyiz oyun kalitesi olarak. Ancak playoff'larda ne çıkar devreye? Tek maç, eleme usulü. Sonrası olmayan bir 90 dakikayı yönetmek çok zordur futbolda. O yüzden teknik, taktik, oyun planının dışında playoff'ta psikoloji birinci sırada olacak. Buraya kocaman harflerle ben bir psikoloji yazarım.
Baskı altında da gittikçe zorlaşan bir oyunda sergilenebilir.
Rövanş olmayan bir maç, grup cetveli, grup müsabakası değil, tek bir 90 oynayacaksın. O yüzden Montella'nın Bulgaristan maçından önce söylediği kontrollü baskıya hiç olmadığı kadar fazlasıyla ihtiyacımız olacak.
İlk ve son şans.
İlk ve son şans. Eğer onu kazanırsak sonra da bir final playoff oynayacağız. Zaten o kadar. O yüzden karşımızda iki tane önemli maç var. 24 yıldır Dünya Kupası'na gidemeyen bir A milli futbol takımımız var. Bu tabii psikolojik olarak da aslında bir acaba yaratabilir oyuncular üstünde. Son olarak finalde şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Montella dün basın toplantısında o kadar nazik ki bir ricada bulundu. Mart ayında dedi playoff maçını oynamadan önce Bir dedi talebim olacak kulüplerden ve dedi federasyondan. Bir haftalık dedi ekstra boşluk istiyorum. Bir hafta dedi liglere fazla ara verip takımla biraz fazla zaman geçirmek istiyorum dedi. Sen ne diyorsun burada?
Bence Montella'nın hem takımla bir arada olması hem de kendi eleştirileri de oyunuyla yanıt vermesi adına çok güzel bir strateji. Mutlaka daha yakından takip etmek istiyordur birlikte.
Kesinlikle ve diyoruz ya hani psikolojik faktörler tek 1.90 eleme usulü sonrası olmayacak.
Tabii.
Orada biraz 1.90'a yayabilmek önemli. Temponuzu, psikolojinizi, öne geçtiğinizde ya da geri düştüğünüzde kırılmaları. O yüzden Montella diyor ki bana müsaade edin lütfen nazikçe.
Oyuncuları hazırlamak adına da, değil mi? Çok önemli.
Bir hafta daha takımımla fazla zaman geçireyim. Bu da bir adanmışlıktır. Aidiyettir.
Biz buradan Semih hem yayındaki güzel yorumların için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Takımımıza, milli takımımıza başarılar diliyoruz ve çok gururlandığımızı da bir kez daha dile getiriyoruz o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler de Smart ekranlarında Kırılma Anı'nın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.